Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün balon patlatma challenge yapacağız. Ama aslında patlatmayacağız. Patlatmamaya çalışacağız. Elimizdeki çöp şişlerle balonu patlatmadan kutuya batırmaya çalışacağız.
Alalım mı bir tane? Alacağım ben elimde.
İlk olarak bir atışı ben yapacağım.
Al Melikşah.
İlkini ben batıracağım.
Al Melikşah.
Bakalım patlatacak mıyım? Sonrasında Zeynep ve Melikşah'la devam ediyoruz. Ve hemen başlıyoruz.
İnşallah patlar.
İnşallah patlamaz. Patlamadı. Sıra Zeynep'te. Zeynep de dur oğlum.
İnşallah patlar.
Biraz daha ileri kızım.
Tamam baba.
İstediğin yere neyse.
Ben de.
Sıra Melikşah'ta. Tamam. Batır, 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 batır.
İnşallah patlar.
Batır. Sıra Zeynep'te. Hadi bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Nasıl oyunmuş?
Evet, yine patlamadı. Bakalım.
Önce ben.
Kimde patlayacak? Hadi bakalım. Melikşah. Şimdi batır. Evet, patlamadı. Şimdi arkadaşlar balonumuz dışarı çıkmış. Rejiden kulağıma bilgi geldi. Hemen düzenleme yaptım. Bir buraya çöp şiş sapladım. Balon artık dışarı çıkmayacak. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam, şimdi batırabilirsin. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş oğlum, kırılmaz.
İnşallah patlar.
Ha, patlamadı. Sıra Zeynep'te.
Şimdi ben sıra.
Bu sefer de patlamadı ya. Sıra bende.
Şimdi ben.
Bu sefer de ben atacağım.
İnşallah patlar.
Patlamıyor çünkü. Bunun bir şekilde patlaması lazım ama ben şöyle, hadi şöyle kenardan deneyeceğim. Bakalım patlayacak mı? 1, 2, 3. Patlamadı.
Şimdi ben sıra.
Şimdi Zeynep'te sıra.
Ya.
Sonra sende oğlum. Ama çok kenarı saplıyorsunuz hep. Bu böyle patlamaz ki. Hadi bakalım, patlamadı yine ve içeri gitti. Çöp şiş içeri gitti. Devam. Arkadaşlar hep kenara batırıyorlar. Kenara batırıyorlar.
Ben sıra.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ve sıra bende.
Bana çubuk ver bir tane. Zeynep bana versene.
Bende sıra. Bakalım patlayacak mı?
<laughs> İki tane.
Olmaz, bir daha. 1, 2.
Annem
Evet arkadaşlar, ilk balonu patlattık. Ben patlattım. Ben kaybettim. Şimdi tekrardan yeni balonla devam ediyoruz. Bakalım ne olacak.
Ben sıra önce.
Hadi bakalım.
Önce ben.
Ama çok kenarı yapıyorsunuz. Öyle olmaz ki. Çok kenardan oluyor. Olmaz. Buraya bir daha yapmayalım. Hadi bakalım, sen şimdi şişini batır.
Buraya.
Tamam.
Patlamadı. Sıra Zeynep'te. Al bakalım şişi.
Ben de yapayım.
Hadi bakalım.
İnşallah patlamaz.
İnşallah patlamaz.
İnşallah.
İnşallah.
Amin. Patlamaz, patlamaz.
Patlamadı. Melikşah sende sıra. Hadi oğlum. Bakalım. Patlamayacak gibi. Evet, patlamadı. Biraz daha yerleri değiştirelim mi?
Olur.
Biraz daha farklı yerlere batıralım mı? Hadi nereye istiyorsan oraya batır kızım. Hadi bakalım.
Ben de yapalım.
Tamam.
Baba versene bir tane.
Tamam oğlum. Hemen sana bir kürdan vereyim.
Patlamadı.
Evet. Şimdi bir tane de ben saplayacağım. Şöyle kenarı doğru.
Ben de bunu saklayayım.
Düştü arkadaşlar.
Patlamadı. Şimdi bundan sonra şu beyaz kağıdın bu tarafına şişi batırmak yok.
Beyaz.
O tarafa batıracağız, tamam mı?
Tamam batırıyorum.
Buraya batırmak yok.
Ters tuttum gene ya. Hep unutuyorum ters.
Evet, şaşkın ya.
Şaştı be.
İnşallah bak. İnşallah.
Ben kulaklarım.
Ben ya kapattık.
Kulaklarınızı şey yapın.
Patladı mı?
Yok.
Patladı mı?
Yok.
Hadi be. Bu sefer de
<laughs>
Hadi be.
olmadı.
Yes be, ben yapmadım.
Melikşah al bakalım.
Ben kazanacağım inşallah.
Gel buraya oğlum. Buraya gel, buraya gel, buraya gelsene.
Ya ben sen olurdun.
Şaşkın. Hadi bakalım. Ben elimi böyle tutuyorum arkadaşlar. Fazla dışarıya gitmesin şişler. Bakalım Melikşah şişleyebilecek mi?
Hadi.
Hadi bakalım.
Önce ben.
Ters oldu oğlum.
Sen
Ters oldu. Bakayım. Yo, bu sivri değil. Bunu yapmamışlar. Bunu ayıralım. Bu olmaz.
İnşallah bak.
Fazla.
Patlamadı. Evet, Zeynep'te sıra.
Helal olsun bana.
Hadi.
Senin.
Patlamadı.
Gene inşallah.
Sıra bende.
Wow.
Sıra bende. Şöyle şöyle nereye patlat?
Arkadaşlar inşallah ben kazanırım.
Nereye? Şöyle şuraya.
İnşallah alırız arkadaşlar.
3 2.
2, 1.
Arkadaşlar patlayacak mı patlamayacak mı? Lütfen yorumlara yazın.
Evet, yanındayım.
1 0. Patlamadı. Zeynep'te sıra. Hadi bakalım Zeynep.
İnşallah.
Hemen yapsın.
Evet oğlum. Hadi bakalım. Bakalım Melikşah patlatabilecek mi? Ben destek vereyim oğlum. Kırılmasın çubuk elinde. Bırakıyorum. Bırakıyorum. Yavaşça batır.
Ay patlatma.
Patlamadı. Aşkın Zeynep. Hadi bakalım. Hadi.
Nasıl?
Patlamadı.
Bana da ver.
Sıra Melikşah'ta. Hadi bakalım.
Önce ben seni.
Bakalım Melikşah patlatabilecek mi?
Çok aşağıda olabilir.
Bunu batıracaksın ama yavaş.
Ama oh be sonunda canım.
Oh be.
Patlamadı.
Bu balon ne alaka patlamıyor?
Şu an destek vereyim.
Dur bakayım. Patlamıyor vallahi.
Hadi. Patlamadı ya.
Allah.
Hayret bir şey.
Bana bir tane ver.
Destek veriyorum Melikşah'a. Zeynep bekliyorsun kızım. Evet, yine boşa gitti. Hadi bakalım.
Hadi.
Evet.
Bu sefer olacak mı acaba?
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Galiba bu sefer de olmadı. Şu an çok şaşırmış vaziyetteyim.
Ben bir tane bu sefer batırayım. Ben
Bu sefer hadi sen yine batır bakalım. Melikşah hadi. Arkadaşlar patlamayan balon yapmışlar ya. Çıldıracağım. Evet arkadaşlar, Zeynep'le devam ediyoruz. Bakalım bu balonu kim patlatacak? Patlamayan balon yapmışlar. Yani şu an çok şaşkınım. 50 tane şiş batırdık. Hadi bakalım.
Dur babişko sen.
50 tane.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi.
Önde daha çok önde.
Patlamadı.
Baba baksana bir, baksana.
Şişler nerede? Gel oğlum. Bakıcı. Hayır ama baktığımız zaman olmaz ki.
Benim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Patla, ne olsun patla.
Patlamadı.
Yok patlamamış.
İş bana kaldı. 3 2.
Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar, ikinci balonu da ben patlattım. Şimdi Melikşah'la tekrardan başlıyoruz. Biraz hızlandırıyorum. Ters tuttun şaşkın. Ters tuttun.
Ben şaşkınmayayım.
Evet, şaşkınsın. Hadi bakalım.
Da.
Destek veriyorum. Destek verene kadar patladı. Şimdi yeşil balonda sıra. Hadi bakalım Zeynep. Evet arkadaşlar, şu an dördüncü balonu koydum. İki tane ben patlattım.
Anneciğim. Ay.
Bir tane Melikşah patlattı. Zeynep'le devam ediyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz
Hadi bakalım.
Buraya baba.
gibi ben patlattım oğlunu. Bu sefer de patlattım.
Hadi, hadi. Evet Zeynep sanıyorum patlamadı. Sıra Melikşah'ta. Bakıyoruz şöyle. Şöyle şurası. Melikşah beni yakaladı.
Buraya yapsaydı.
Evet arkadaşlar, hemen bir pembe daha balon alabilir miyiz? Pembe balon. Balon pembe. Dur oğlum. Zeynep çekilsin.
Yeşil olsa.
Ben kazanacağım ben.
Şimdi yeşil patladı. Sıra pembe. Evet arkadaşlar.
Zeynep ortaya diyorum anlamıyor.
Bu şekilde gene engelimizi koyduk.
Patlamıyor işte.
Şimdi Zeynep'le devam ediyoruz. Hadi bakalım Zeynep.
Buraya mı baba?
İstediğin yere batırabilirsin.
Ne yapıyorsun sana be?
Helal olsun, nasıl da patlattınız. Şimdi yeşil balon alıyoruz. Hemen en yakından. Alalım bir tane. Tamam. Getir kızım. Getir. Şu daha büyük. Onu alabilir miyim?
Vay.
Evet kocaman. Çabuk patlar.
Bu sefer yeşil açacağım.
Evet balonumuzu koyduk.
İnşallah ben kazanırım arkadaşlar.
Şimdi Melikşah'la devam ediyoruz. Bakalım Melikşah ne yapacak? Evet Melikşah, batırıyorsun. Patlamadı.
Dur babişko babişko.
Şöyle yardımcı olayım, kutu yamulmasın.
Tete.
Zeynep yine patlattı. Zeynep açıldı. Şu an Şaşkın mısın sen? Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Melikşah düştü.
Şimdi evet.
Çok komik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi asla düşüyordum. Buraya park indim.
Evet arkadaşlar.
Asla düşüyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ne oldu bana ya?
Baba şimdi yeni
Evet arkadaşlar, şimdi son balonu yerleştireceğiz ve oyunu bitireceğiz.
Önce benim Ben.
Az önce senden aldım Zeynep. Şimdi Melikşah'tan alıyorum.
İnşallah ben patlatacağım. Ben patlatacağım.
Önce ben, önce ben.
Şimdi herkes 2-2-2 oldu.
Önce ben.
Bakalım.
Baba, önce ben patlatacağım.
Hayır, hep o patlatacağım.
O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hak geçmesin diye balon parçasını elime alıp saklayacağım ve bir tahmin etmelerini isteyeceğim. Kim tahmin ederse o önce atar. Anlaştık mı? Bakmıyorsun.
Tamam.
Hangisinde?
Bu.
Bu.
Melikşah kazandı.
Ya!
Aa, mızıkçılık yapma, Melikşah kazandı işte.
Hadi ver.
Hayır, hayır, hayır gel. Hayır gel. Melikşah kazandı. Melikşah kazandı. Tamam, Melikşah atsın. Sonra peşini sen atacaksın, tamam mı Melikşah?
Hadi, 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 hadi.
Al bakalım Melikşah. Evet, patlamadı. Sıra Zeynep'te bakalım.
Patlattım.
Bak. Bakamıyorum. Aa, patlamamış.
Oo, gelmiş buraya.
Sıra
Oo, gelmiş buraya.
Buraya gel.
Melikşah'ta. Gel bakalım Melikşah.
Ya hayır yapmasın.
Hayır olmaz kızım, bir herkes. Hadi. Patlamadı, patlamadı. Bakalım patlayacak mı?
Bak hemen.
Patlamadı. Zeynep'te sıra.
Neden patlamıyor bunu? Allah yarabbim.
Allah'ım ya Rabbim. Patlamadı. Patlamadı. Bak ya, ne varmış çocuklar burada, ben de bakayım mı?
Allah ya. Oo!
Aa.
Buraya gelmiş.
Evet, şimdi sıra Zeynep Melikşah'ta.
O yüzden.
Melikşah sanki patlatacak gibi. Yine Zeynep. Aa, kırıldı.
Ben yapacağım, ben yapacağım, ben
Değiştirelim.
Ya
yapacağım.
Evet, evet.
patlatacaktım.
Şansına oğlum. Hadi bakalım Zeynep patlatabilecek mi? Hadi bakalım.
Tamam.
Patlamadı. Hadi Melikşah.
Bu da ortada.
Hadi bakalım patlatabilecek mi? Evet arkadaşlar, galibimiz Melikşah, ikincimiz Zeynep, sonuncumuz yine ben oldum. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Elimi tutuyorsun Melikşah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. El sallayalım.